İki.
Hop, merhaba.
Baba. Merhaba.
Elmira, senle bugün renkleri öğrenelim mi?
Evet.
Peki, şimdi ben elime burada olduğu gibi bir renk alacağım. Sen de aynı rengi alacaksın. Evet. Şimdi o rengi bize söyle.
Kırmızı.
Kırmızı. Peki şarkımızı söyle gelsin. Red color.
Color, red color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Bravo. Şimdi ikinci rengimize gidiyoruz.
Bravo bu benim. Sarı, yes.
Sarı. Esila da alsın sarıyı. Hangisi sarı Esila? Bakalım bulabilecek mi? Bak elimdeki renk.
Bak.
Evet. Şimdi Elmira'ya soruyoruz. Söyle bakalım.
Yellow.
Yellow. Şarkımız gelsin.
Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Bravo.
Bu da benim.
Bravo. Şimdi üçüncü rengimize geliyoruz.
Mavi.
Evet, mavi.
Blue.
Esila da göstersin.
Blue, blue, blue.
Ama bu yeşil gibi, biz yeşil mi diyelim, mavi mi diyelim? Bu biraz yeşil, tamam.
Yeşil. Bak.
Evet, Esila da beğendi.
Yeşil.
Şimdi yeşil dedik ve şarkımıza geçelim.
Yeşil. Yeşil kal.
Aa, yanlış söyledin. İngilizce söyleyeceksin. Yeşil neydi? Evet.
Yeşil.
Biz bugün İngilizce renkleri öğreniyoruz.
Baba yeşil color ver.
Yeşil neydi yeşil?
Güne güne.
Green.
Baba güne. Green.
Color green.
Green color. Where are you? Here I am, here I am. How do you do? Bu da benim.
Bravo. Evet. Şimdi.
Baba güne.
Evet. Turuncu.
Orange.
Orange. Bravo. Esila da göstersin bize orange'ı. Esila da ama sen bırakacaksın, o gösterecek bize. Orange'ı gösterir misin Esila? Bak benim elimdeki rengi. Bravo. Hepimiz gösteriyoruz. Bu orange. Şimdi Elmira şarkımızı söyler misin? Orange.
Here I am, here I am, how do you
Bir daha söyle. Orange color.
color, orange color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Bravo, bravo. Şimdi hangi renklerimiz kaldı? Bir görebilir miyim renkleri? Hangi renklerimiz kaldı?
Yeşil, yeşil.
Onları yeşili yaptık, yeşil yaptık.
Mor. Yeşil, yeşil.
Başka rengimiz kalmadı gibi ama.
Baba, yeşil.
Heh, onu yapalım bak.
Mor, mor.
Mor, mor kaldı.
Evet.
Şimdi ben gösteriyorum. Esila, moru göster bize bakalım. Esila, bak şu renge. Evet. Göster bize.
Bu.
Evet, göster. Bravo.
<laughs> Evet Elmira, sendeyiz şimdi. O rengi bize İngilizce.
Color, purple color, where are you?
Bravo.
Here I am, here I am, how do you do?
Bravo! Bugün İngilizce renkleri öğrendik. Bize şimdi o öğrendiğin renkleri elinde tek tek göstererek söyler misin? Tek tek.
Orange.
Göster ama göstermeden yapma.
Orange.
Evet.
Green.
Kırmızıydı o.
Kırmızı.
Neydi?
Red.
Red. Bravo.
Red. Yellow.
Yellow, sarı.
Yeşil.
Neydi?
Red. Green.
Yeşil neydi söyle?
Green.
Green.
Purple.
Purple. Bravo.
Baba.
Hadi çak bakalım Esila.
Baba, bir daha yapalım mı?
Başka bir oyun oynayabiliriz. Peki, görüşmek üzere.
Bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Benim baba.